Bölgelerimizin ve tüm ilçelerimizin, köylerimizin eksiklerini dile getirmek için şahsım adına söz almış bulunmaktayım.
Muhammed Fatih Temur Başkanlığında toplanan İl Genel Meclis toplantısında Muhammed Fatih BALCIOĞLU, YEDAŞ Müdürü'nün köylerdeki eksiklikler nedeniyle meclisi bilgilendirmesini istedi.
YEDAŞ olarak köylerimizdeki elektrik direklerinde olsun, hatlarında olsun büyük eksikleri olduğunu şahsım ve siz değerli İl Genel Meclis üyeleri olarak da bunun farkındayız.
BALCIOĞLU, YEDAŞ Müdürü'nün ilçe ilçe, köy köy eksiklikleri meclise gelerek açıklamasını istedi.
Sayın Başkanım, dün D S İ müdürümüzün olduğu gibi YEDAŞ müdürümüzün de buraya gelerek bizleri bilgilendirerek ve eksikleri ilçe ilçe, köy köy bunları değerlendirilmesi yapılmasını istiyoruz. Çünkü çok sıkıntımız var. Ee, sonuçta elektrik, can ve mal kaybına sebep oluyor. Bunların hem araştırılarak bizler olsun ve sizlerin önderliğinde bunların en kısa zamanda giderilmesi için YEDAŞ müdürümüzü, şefimizi buraya gelip bizleri bilgilendirmesini talep ediyoruz.